Pek çok fazileti bulunan ve bir rivayeti sahihada ismi azam mertebesini taşıyan şu cümleyi Tevhidiyenin 11 kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriyâ-i vahdet ve bir kemali vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin, bu yüce hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vaade binaen şimdilik mücmel, kısa bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız, özet yapacağız. Mukaddime. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi, yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Allah'a imandır.
Başka yok ki.
Ve insaniyetin en âli mertebesi, en yüce, insanlık en yüce mertebeye yükselmesi, beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Yani Allah'ı, Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla ismi manayı harfiyle tanımak. Anlatabildim mi? Marifetullah'tır. Cin ve insin, cinlerin ve insanların en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Demek